Evet, alfa kaç derecedir? Arkadaşlar D C A B'ye paralelmiş değil mi? O zaman hemen Z kuralı aklıma geldi. Geldim şuraya noktayı koydum. Aynı şekilde şuraya geldim, eşit yaptım. yüz on buraysa yetmiş iki eşit parçaya böleceğim. otuz beş burası, otuz beş burası. Arkadaşlar ikizkenarın özelliği şurası yüz on sa, bakın şu kısım yüz on sa şurası da yüz on olmak zorunda. yüz ondan otuz beşi çıkarttım. Alfaya buradan yetmiş beş derece kalıyor derim. Evet, şekil birde D C on birim olduğuna göre A B C'de dik yamuğu biçimindeki kartonun alanı kaç birim karedir? Bakın arkadaşlar, şöyle bir yüksekliğimi önce indireyim ben. Buradan yarıçap üçten diğer yarıçap da üç olacak. Yüksekliği gördüğünüz gibi altı buldum. Ben şu üst kenar ile alt kenarda bulursam alanı bulmuş olacağım. Şimdi arkadaşlar bakın şuralar birbirlerine eşit. Tamam mı? O halde on burasıysa on da şurasıdır. Tabanımdır. Aynı şekilde şuralar da birbirlerine eşit olacağından. Bakın aynı şekilde şuradaki eşitlikten altı buraysa altı da buradır. Buradan üst tabanım altı, alt tabanım on bölü iki çarpı yüksekliğim kaçtı? altı. Buradan iki ile altı sadeleşti, üç kaldı. on altı çarpı üçten kırk sekizi işaretlerim. Evet, toplam yeşil alan kaç metrekaredir? Bakın arkadaşlar, benim uzunluğum kaç? yüz yirmiye elli. yüz yirmi çarpı elliden alanımı ne bulurum? altı bin metrekare. Benden yeşil alan istediğine göre şuraları çıkartacağım değil mi arkadaşlar? Şuraları. Buraları bulmak için de otuz, elli daha seksen, yirmi daha yüz. yüz yirmiden kaç eksik? yirmi. Benim tabanım yirmi. Çarpı yüksekliğim elli zaten. yirmi çarpı elliden bin metrekarede ben yolumun alanını bulurum. Toplam alandan yolun alanını çıkartırsam beş bin metrekare toplam yeşillik vardır derim. Şekildeki A B E üçgeninin alanı on yedi buçuk birim kare olduğuna göre A B C D yamuğunun alanı kaç birim karedir? Şimdi arkadaşlar alan hesabında yüksekliğimiz şart. Şimdi arkadaşlar alan hesabında yükseklik şart. Şöyle yüksekliğimi h dersem ben h çarpı taban değil mi? Bölü iki eşittir on yedi buçukmuş. Değil mi? Buradan beş h eşittir bölü ikiyi çarpı olarak attım otuz beşten. Buradan h'ı yedi bulurum. E benim yüksekliğim yedi ise şöyle paralellikten dört buraysa dört de bura. Alt taban dokuz, üst taban dört bölü iki çarpı yüksekliğim yedi. Buradan on üç çarpı yedi doksan bir bölü ikiden buradan kırk beş buçuk birim karedir bulurum.
Evet, A B C D yamuğunun alanı kaç birim karedir? Şimdi arkadaşlar şu D'den bir dik indireyim şöyle. Buradan altı burası altı burası. dört buraysa dört bura. dört burası. iki şöyle burası. iki de şöyle. Şimdi arkadaşlar bakın şurada bir benzerlik var. Şu üçgeni görüyorsunuz değil mi? Şu üçgeni ve komple şu üçgeni. Şurayı. Buradan ikiye üç ise değil mi arkadaşlar? altıya üç katından dokuz olacaktır. dokuz burası, dokuz da burası. Şimdi alan hesabı yapabilirim. Alt tabanım üç, dokuz daha on iki, dört daha on altı. on altı artı üst tabanım dört bölü iki çarpı yüksekliğim de sekiz. Buradan iki ile sekiz gitti, dört kaldı. on altı dört daha yirmi. yirmi çarpı dörtten alanımı seksen bulurum. Evet, E C B F dik yamuğunun alanı kaç birim karedir? Şimdi arkadaşlar F B kaçtı? iki değil mi? Şuradan. Aynı şekilde iki burası, altı burası. Bakın alt taban sekiz, üst taban iki. sekiz artı iki bölü iki çarpı yüksekliği de bulursam alanı bulacağım. Yükseklik neresi? Şurası. Yani C B. C B kaç arkadaşlar? Şuradan referans alırsak altı olduğunu görürüm. Buradan iki ile altı sadeleşti. üç kaldı. sekiz artı iki on. on çarpı üçten alanımı ben otuz birim kare bulurum. Evet, x kaç birimdir? Arkadaşlar alan oranını dört on bir vermiş. Neresi? Şurası diyor ki dört K ise şuraya da yedi K kalıyor. Değil mi? Toplam on bir olsun diye. Benim yüksekliğim sabit olduğuna göre tabanlarıma göre ben alanları seçiyorum. dört K'ya dört ise yedi K'ya da yedi olmak zorunda. Buradan C'den bir dik indireyim. Şöyle. Şu kısım dört oldu. yediden dört çıkarttım. Şu kısmı üç kaldı. beşte üçü gördüm. Hemen üç, dört, beş üçgen aklıma geldi. Ben x'imi buradan dört bulurum. Evet, bu yamuğun alanı kaç birim karedir? Şimdi arkadaşlar önce şuralardan kesiliyor değil mi? Sonra katlanıyor. Arka tarafın mavi olduğunu görüyoruz. Sonra şu şeklimi tamam mı? Burada gelip tam ortadan ikiye bölünüyor M N noktalarından. Ve son şekilde şöyle bir yamuk oluşuyor. Bakın bu yamuğun şu üst tarafı yani şurası nedir? Takdir edersiniz ki şurası değil mi arkadaşlar? Yani sekizdir. Şimdi geliyorum bakın burası yine aynı sekiz olacak. Şurası ne? Bakın arkadaşlar şöyle bir dik indirelim. Bir de şuradan dik indirelim. Şöyle. Şöyle dik diklerimi indirdim. Şurası kaçtı tabanım? dört. Buralar ikiye iki diye ayrılır mı? Neden? Çünkü burası orta noktası. Yani toplamda burası da dört olacağından alt taraf ne oldu? on iki. Artı üst taraf ne? sekiz. Bölü iki çarpı yüksekliği bulursam yamuğun alanı çıkacak. Yükseklik neresi? Tabii ki de şurası. Burayı nasıl bulacağız? Takdir edersiniz ki şura lazım değil mi bize? E, tamamı sekiz ise burası orta nokta. Yarısı dört olacaktır. Buradan gelip dörtle de çarparsam iki ile dört sadeleşti. iki kaldı. on iki sekiz daha yirmi. yirmi çarpı ikiden alanımı kırk birim kare bulurum.